Evet beyler, ev yapmam bitti ama ben sonra bayağı şey yaptım, hatta konuştum böyle, ağzım yoruldu, susadım, gittim su içtim geldim. Bir baktım videoyu başlatmayı unutmuşum. Öyle iyice böyle sıçtım sıvadım hatta. Böyle gece oldu şimdi. Yatak yapmayı göstereyim tekrar. Yünüm olsaydı gösterirdim bak. Yünümün olmuş gibi varsayalım. Yani gidip lan bunları böyle koyduğumuzda şöyle bir şey oluyor. Bunu ellemiyorsunuz, bunu almıyorsunuz. Sonra yünü, bu yün diyelim. Bunu alıyorsunuz, böyle koyuyorsunuz. Yatak oluyor. Şurada çıkıyor. Alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Tabii bu yün olmadığı için alıp koyamıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi gece oldu. Geceleyin zombileri göstermek istiyorum ben size. Kılıç yapayım kendime o yüzden. Çok kişi korkuyor. Creeper'dan bile korkmayın önce. Creeper size hiçbir şey yapar. Öldürür hatta. Ama daha başta olduğum için ben hiç korkmuyorum. Çünkü item'ım yok. Değerli bir şey. Bak zombi mesela. Zombiler en eziklerdir. Başka Creeper yaklaşmasın da ama. Tabii zombiler en eziklerdir. Ama iskeletler bence çok güçlü. Bak, örümcekler. Örümcekler de güçlü. Ve şu anda ben eve doğru kaçıyorum. Bak canavar avcısı başarılı. Bakın zombi etlerini yiyebilirsiniz. Şunun iskeletlere karşısında zıplaya zıplaya gidin. Vurmama ihtimalleri düşük olur. Ama ben şu anda öleceğim için kaçıyorum. Bir tek Creeper'ı gösteremedim. Zombi eti ya, zehirlenmezsiniz. Açlığı gideriyor. Bak kapılardan vurabiliyordu galiba. Ama ışık yapmadım. Çubuğu nasıl dönüştüğünü biliyorsunuz zaten. Böyle yapın. Ana. Böyle değil, böyle. Çubukları buraya koyun. 20 tane oldu. Ne kadar güzel. Evin içinde zombi doğmasını ve etrafı görmenizi sağlar. İskelet de kaçtı. Yemedi değil mi lan? Vurayım mı lan? Aa, oradaymış hala. Kaç kaç kaç. <sighs> Ben yatalım şimdi benim. Yatamazsınız, yakında canavar var. Ya arkadaşım ya. Canavar. Alo. Aa, maden varmış lan şurada. Çok şanslıyım. Ana bak, senin yüzünden yatamıyorum. Git. Öl geber. Bak öldüreceğim beni vallahi, kafanı gözünü dağıtırım, video çekiyoruz burada. Heh. Canavardan ne çıktı? Kemik. Hadi kemikler hormon olarak kullanabiliyor. Veya köpeğiniz köpek alabiliyorsunuz. 1.3.2 versiyonu olduğu için. Heh, bakın şimdi yatabiliyoruz. Elinizde kılıç olsun, yanınızda yaratık doğabilir. Bir de yatakları duvara yaslamayın. Bak böyle ortada olsun. Ama bak Enderman'lerden kaçtınız. O yeni update ile geldi. Manyak güçlü bir şeyler. Temin ben size bir sürü şey anlattım. Hiçbir şey anlatmadım demeyin. Çok yoruldum. Çok pis boğazım kurudu. Ben bir su içip gideceğim ama gitmeyeceğim de. Yani öyle. Gitmeyeceğim. Bayağı tahta kestim temin. Videoyu durdurdum. Devam ettirdik sanmıştım ben. Ben kılıç yapacaktım ama yanlış oldu.
Benle online olarak oynamak isterseniz benim serverim var. Hamachi gerekiyor. Skype olursa manyak olur. Skype olsun hatta. Zorunlu diyelim. Ama Skype'sız da illa bir şey sormak istiyorsanız videonun altında sorabilirsiniz. Ne nasıl yapılıyor? Örümcekler geceleri sabahleyin saldırmazlar. İnşallah saldırmaz en azından. Kılınç yapın. Kılıçla daha çabuk ölüyor bunlar. Bakın. Ben niye şey kaçıl valla domuzu alacağım seni değil. Kaçıl bir yapıştırdım kafana. Kafanın üstünde ne var? Ah kıyamam. Hadi ben evimi hacı diyorum lan. Evet <laughs> evimi ben taşıyacağım. Buraya içeri koyacağım. Mağara içi ev yapmayı çok severim. Çünkü ben mağara dediğim aa olmadı bak şimdi bu. Ya buraya kasalım. Sevmiyorum onları ya. Kazma kuzu sürmüyor. Bak kırıyorsun üstüne düşüyor. Burada ölme tehlikemiz yüksek. Ev eski ev kalsın. Ağaç keselim biraz. Ama balta yapmadım. Temin yapıyordum ben ya. Hep siz beni yanıltıyorsunuz. <sighs> Boğazım kurudu. Ben videoyu durdurmayacağım hiçbir daha. Bakayım şu anda kaydediyor mu? Kaydediyor evet. Bakın siz de gördünüz. Ben bir videoyu durdurunca başlatmayı bilmiyorum. Ben bir gel. Ha oyunun sesini neyse ben bir su içip geliyorum. Siz böyle bakın. Bak meşale falan. Manzara işte. Evet geldim. Videoyu ben burada durduracağım. Çünkü çok uzun oldu. Devam ettireceğim ama yani hemen şimdi yeni videoyu çekeceğim. Hadi görüşürüz. Bekle bir dakika kapatayım. Bakın siz de görün. Stop.